Şemmame için hazır mıyız?
Evet.
Burak aynı anda söyleyeceksin abi de oradan.
Arkaya geldiğimizde böyle.
Aha, aha. Böyle arkaya böyle. Tam bak böyle bekliyor.
Çocuklar güzel oynayın ki bak ağır
Açılın amcalar görsün açılın.
Hazır. Bak geriye çek. Üç, iki, bir. Şemmame, şemmame, şemmame buke, dosmame, dosmame, dosmame buke, şemmame, şemmame, şemmame buke, dosmame, dosmame, dosmame buke, vi, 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 şemmo, vi, vi, vi.
Veysi bağır Veysi.
Şemmame, şemmame, şemmame buke, dosmame, dosmame.
Veysi bilmiyor ha. Hocam özgürlük çiçeğimi söyle.
Evet hocam. Şemmo.
Şemmo.
Delilo'yu biliyor musunuz Delilo'yu?
Evet evet evet.
Hocam Delilo, Delilo hayrane, Delilo hayrane. Dağa çıkmış bir güzel, Delilo, Delilo dayrane. Ah le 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 le.
Çiçeğimi söyle.
Ah le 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 le.
Hocam özgürlük çiçeğimi söyle. Ya hocam durmayın ya. Sen de onun güneşi. Sen
Bir dakika bir dakika Allah'ıma bizi.
Sen barışın simgesi. Özgürlük çiçeğimsin.
Sen Ahmet'in aşağıya.
Sen onun güneşi. Baştan başa ateşi. Sen barışın simgesi. Özgürlük çiçeğimsin.
Yoruldum. Evet.
Başladığı gibi biter her şey. Birinci sınıfa nasıl başladık? Ağlayarak, nasıl bitiyor? Hüzünlü. Ve biz bunu kutluyoruz.
Birçok şey öğrendik, öğrettik. Arkadaşlıklar, dostluklar, yeri geldi düşman edindik kendimize. Saçma sapan kuruntularla.
Ama bunların hepsi burnumuzda tütecek. Ebru Hoca'nın güzelliğini, Davut Hoca'nın notlarda toleransını,
Serhat Hoca'nın ben sana mı sordum dışarı çık deyişlerini.
birimizi İbrahim Hoca'ya söylediğinde Yusuf Yusuf oluşumuzu,
Matematikçilerin laf sokuşunu.
Mehmet Hoca'nın eksilerini ve tokatlarını,
Bülent Hoca'nın hava soğukken yaptığı buz gibi esprilerini.
İlker Hoca'nın neyse oralara girmeyelim. Ve unutamayacağımız iki şey. Birincisi Hasan Emmi.
İkincisi ilk aşkımız.
Her zamanki gibi bardağın boş tarafından baktık. Bütün, bütün hocalarla kötüden çok iyi anılarımız vardır elbet. Geçirdiğimiz sekiz yıl veya dört beş yıl hiç fark etmez. Eğer hayatımızı etkileyen artılar kazanabilmişsek ne mutlu bize.
Diyeceğim birbirimizin kıymetini bilelim. Geri gelmeyecek günler yaşadık. Özleyeceğimiz günler.
Hayatınızın geri kalanını mutluluklarla,
başarılarla geçirmeniz dileklerimizle.
İyi kopmalar.
Bir kıvılcım düşer önce, büyür yavaş yavaş. Bir bakarsın volkan olmuş, yanmışsın arkadaş. Dolduramaz boşluğunu ne ana ne kardeş. Bu en güzel, en sıcak duygudur arkadaş. Ortak olmak her sevince, her derde, kedere ve yürümek ömür boyu beraberce el ele. Olmasın hiç o ta içten gülen gözlerde yaş. Yollarımız ayrılsa bile seninle arkadaş.
Evet arkadaş, kim olduğumu, ne olduğumu, nereden gelip nereye gittiğimi sen öğrettin bana. Elimden tutup karanlıktan aydınlığa sen çıkardın. Bana yürümeyi öğrettin yeniden. El ele ve daima ileriye. Bir gün, bir gün birbirimizden ayrı düşsek bile biliyorum hiçbir zaman ayrı değil yollarımız. Ve aynı yolda yürüdükçe gün gelir ellerimiz yine dostça birleşir. Ayrılsak bile kopamayız. Ortak olmak her sevince, her derde, kedere ve yürümek ömür boyu beraberce el ele. Olmayacak o ta içten gülen gözlerde yaş. Bir gün gelip ayrılsak bile seninle.